Merhaba genç dedektifler. Bugün hep birlikte çok özel bir göreve çıkıyoruz. Ne mi yapacağız? Etrafımızdaki her şeyin ama her şeyin sırlarını çözecek birer madde dedektifi olacağız. Ee, ne diyorsunuz bu heyecan dolu maceraya atılmaya ve her şeyin aslında neyden yapıldığını keşfetmeye hazır mısınız? Süper, o zaman macera başlasın. İlk olarak şu madde dediğimiz şey tam olarak ne bir bakalım. Aslında çok basit. Etrafınızda gördüğünüz, dokunduğunuz, kısacası boşlukta bir yer kaplayan her şey bir maddedir. Yani şu an oturduğunuz koltuk, elinizdeki tablet, içtiğiniz su, hatta evet siz bile birer maddesiniz. Biliyorsunuz her iyi dedektifin kendine özel aletleri vardır. Bizim de var. Hem de en muhteşeminden. İşte şimdi bir madde dedektifi olarak ipuçlarını toplamak için kullanacağımız o süper aletleri tanıyacağız. Bizim dedektif aletlerimiz aslında her zaman yanımızda olan beş duyu organımız. Evet, yanlış duymadınız. Gözlerimiz, kulaklarımız, derimiz, burnumuz ve dilimiz. Bu beşli sayesinde maddelerin bütün sırlarını ortaya çıkaracağız. Hadi bakalım, ilk ipuçlarının peşine düşelim. Usta bir dedektif araştırmasını her zaman nasıl başlar biliyor musunuz? Güvenli bir mesafeden. O yüzden bizim ve ilk kullanacağımız aletlerimiz gözlerimiz ve kulaklarımız olacak. Gözlerimizle maddelerin renklerini hemen fark ederiz, değil mi? Bu harika bir ipucu. Ama bir saniye, tek başına yeterli mi acaba? Düşünsenize, bir elma da kırmızı, bir çilek de kırmızı. Ama biz onların farklı olduğunu biliyoruz. Demek ki neymiş? Daha fazla ipucuna ihtiyacımız varmış. Şimdi sıra kulaklarda. Şöyle bir gözlerinizi kapattığınızı hayal edin. Bir yerden gitar sesi, başka bir yerden de davul sesi gelse. Bunları ayırt edebilirsiniz, öyle değil mi? Tabii ki edersiniz. İşte ses de maddelerin en önemli özelliklerinden biridir. Tamamdır. Uzaktan yeterince ipucu topladık. Şimdi bir dedektif gibi olay yerine biraz daha yaklaşıp dokunma duyumuzu kullanma zamanı. Bakalım dokunarak neler öğreneceğiz. Mesela elinize bir taş aldığınızda onu sıkıp şeklini değiştiremezsiniz. Çünkü o sert bir maddedir. Ama bir bulaşık süngerini elinize alın, onu kolayca sıkabilirsiniz. Çünkü o yumuşacıktır. İşte bu, dokunarak anladığımız harika bir fark. Peki ya yüzeyler? Elinizi bir ağacın gövdesinde ya da bir tuğla duvarda gezdirdiğinizi düşünün. O girintili çıkıntılı hissi alırsınız, değil mi? İşte bu pürüzlü demek. Ama elinizi bir camda ya da pürüzsüz bir parkede gezdirirseniz kayıp gider. Çünkü o pürüzsüzdür. Bir de şu var, bir yayı çektiğinizde uzar ama bıraktığınızda ne olur? Hemen eski haline geri döner. İşte bu maddelere esnek diyoruz. Peki ya bir cam bardağı düşürürseniz? Kırılır ve bir daha asla eski haline dönemez. Çünkü o kırılgandır.
Sevgili dedektifler, şimdi çok ama çok dikkatli olmamız gereken bir bölüme geldik. Unutmayın, bazı ipuçlarını toplamak tehlikeli olabilir. Bu yüzden en dikkatli olmamız gereken duyularımıza, yani burnumuza ve dilimize odaklanacağız. Bu kuralı aklınızdan asla ama asla çıkarmayın. Bazı maddeleri koklamak ya da onlara tatmak vücudumuza çok ciddi zararlar verebilir. Akıllı bir dedektif ne yapar? Önce güvenliğini düşünür. Bu kural özellikle şunlar için çok önemli. Evdeki çamaşır suyu gibi, deterjanlar gibi temizlik malzemeleri, ilaçlar, yapıştırıcılar ve ne olduğunu bilmediğiniz hiçbir sıvıyı veya tozu kesinlikle ama kesinlikle koklamıyoruz, tatmıyoruz ve çıplak elle dokunmuyoruz. Anlaştık mı? Tehlikeler sadece bilmediğimiz maddelerle sınırlı değil, değil mi? Mesela ocaktaki sıcak bir tencere, keskin bir bıçak, yere düşmüş kırık bir cam parçası veya dışındaki plastik soyulmuş bir elektrik kablosu da bir dedektif için çok tehlikelidir. Bunlardan da her zaman uzak durmalıyız. Ve işte harika bir dedektif olmanın en önemli kısmına, yani resmi güvenlik kurallarımıza geldik. Bu kurallar görevimizi her zaman güvende ve sağlıkla tamamlamamızı sağlayacak. İşte bizim dört altın kuralımız, yani güvenlik kodumuz bu. Bu kuralları asla unutmuyoruz, tamam mı? Bilmediğimiz bir şeye dokunmuyoruz, tehlikeli gördüğümüz şeylerden uzak duruyoruz ve en önemlisi, kafamız karıştığında ya da emin olamadığımızda ne yapıyoruz? Hemen bir büyüğümüze koşup yardım istiyoruz. Tebrikler, görevi başarıyla tamamladınız. Artık maddelerin özelliklerini nasıl keşfedeceğinizi ve en önemlisi bu işi nasıl güvenli bir şekilde yapacağınızı biliyorsunuz. Artık hepiniz resmi birer madde dedektifisiniz. Ve size son bir görev veriyorum. Bu öğrendiklerinizi şöyle bir düşünün ve cevaplayın. Evinizde, tek başınıza değil de mutlaka bir büyüğünüzle birlikte incelemeniz gereken maddeler neler olabilir? Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Güvende kalın dedektifler.